Yumurtamız bir gün sirkeli suda bekledi. Şimdi bak, açalım bakalım ne olmuş.
Ben sana yardım edeyim.
Evet, şimdi birazcık dokunalım.
Bak bakalım Çınar, kabuğuna ne olmuş?
Aa,
Aa, ne olmuş? Kabuğu yok olmuş değil mi?
kabuğu yok olmuş. Evet.
Neden acaba?
Bak, çünkü kalsiyum suyun sirke asit olduğu için onunla birleştiği için yok oldu kabuğu.
Evet. Evet. Aynı dişlerimiz gibi değil mi?
Evet.
Dişlerimizi de fırçalamazsak böyle olacak.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, ben 3B sınıfından Hasan Çınar. Karabiberin sabundan nasıl koktuğunu göstereceğiz. Suyu döküyoruz. Karabiberi döküyoruz. Deterjan sabun döküyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Sahra. Ramazan Savaş İlköğretim 3B sınıfında okuyorum. Bugün sizlerle statik elektrik göstereceğiz. Başımızı sürtüyoruz iyice. Sonra da böyle oluyor işte. Görüşürüz, bay bay.